Kırmızı halıda yanar, alev, ateş, kıpkırmızı bir kıyafetle geliyor Begüm podyumda.
Benim konseptimin aynısını bu arada kopyalamışsın. Ben kuliste konuşuyordum telefonla, duydun büyük ihtimalle sen.
Tabii.
Bence kopya çektin yani.
Tabii. Se- seni kıskanıyorum, seni örnek alıyorum.
Aynısı ya, aynısı duydum bence.
Burada senin sayende varım.
Sen kuliste duydun. Hayır, sen kuliste bilerek yaptın bence bunu.
Tamam canım.
Bilerek. <laughs> Şaka gibi yani.
Peki.
Neden kopya çekiyorsun?
Galama kadar kopyalamış yani.
Evet, hafta içi de görürsün. Hep senin izinden gideceğim.
Hmm. Neyse, ee, bir tatlı yorum yapayım ama böyle gerçekçi onlar gibi değil.
Senden tatlı bir şey çıkar mı ya?
Sizin gibi değil aslında tabii. Tabii göreceğiz birazdan onu.
Tabii.
Arkasındaki e, pelerini beğendim. Elbisesini de beğendim. <laughs> Bak tatlı geliyorum.
Şaşırtıyorsun beni.
Ama beğendim yani
Aa.
Tutamadı
şimdi.
Aa.
kendini. Evet.
Beğenip niye kötü diyeyim ki?
Ha.
Şimdi çantanla ayakkabını uyumlu bulamadım.
Teşekkür ederim Pınar'cığım.
Rica ederim.
Puanları alalım. Ortalama sekiz. Hazırsan jürinin karşısına geçebilirsin. Buyurun.
Hazır mısın?
Hazırım, çok heyecanlıyım.
Ee, çiçek teması olan bir Met Gala seçtin.
Evet.
Gördüğümüz görseller o kadar çarpıcı ve çiçekleri o kadar akılda kalıcıydı ki burada senin aslında e, ben mi daha iyi görüneyim yoksa güller mi daha iyi görünsün gibi bir arada kalmışlığın olmuş. Ama kırmızıyla benim giymeyi sevdiğim bir e, lame ayakkabı tercih etmişsin. Kırmızıyla dore giydiğimizde daha e, alaturka, daha abartılı durur ama gümüş tonları, lameler her zaman onu biraz daha dengeler. Ayakkabının, e, çantanın ayakkabının hiç alakası yok. Çantanın ne güllerinle ne payetinle hiç alakası yok. Çok spor, çok günlük kaçmış. Herhangi bir akşam yemeğine bir kot, bir blazerla eline çok rahat alır çıkarsın. Ee, saçların sana çok yakışmış ama ben de dağınık buldum.
Teşekkür ederim.
Genel olarak her şey çok karışık olduğu için artık bir yerde bir temizlik görmek istiyorum. E, çünkü saçın karışık, payetin karışık, e, üzerindeki pelerinin karışık, her şey birbirine girmiş durumda. E, maalesef ben beğenmedim. A- Ama temaya uygun olduğu için oradan bir puan e, arttıracağım ama beğenmedim.
Begüm.
Güzide Hanım.
Evet, Met Gala'ya gidiyorsun ve e, hikayesi çiçek üstüne. Pelerinle bunu çok güzel zaten gösteriyorsun ama elbiseni beğenmedim. Daha iyi bekliyordum seni.
Daha çok çalışacağım o zaman Güzide Hanım.
Yani bu, bu senin yaşına olmamış bu elbise.
Elbise değil mi?
Evet.
Ben de çok emin değildim ama.
Yani bunu mesela ben giyebilirim. Hani kırklı yaşlarda bir insan giyebilir ama senin yaşında daha böyle bir e, modern, daha e, Ne bileyim modayı takip eden bir e, kostüm görmek isterdim üstünde. Genel baktığımda çok güzel bir Begüm gördüğüm için yedi veriyorum.
Evet. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum.
Çarşamba günün en e, yüksek puan alan kişisin sen, değil mi? Doğru hatırlıyorsam.
Evet.
Ne kadar güzeldin. Keşke öyle gelseydin bugün.
Yani abiye deneyimim çok yok. Hani galaya da çok adapte olabildiğimi düşünmüyorum.
O çarşamba günü giydiğinde abiyenin herkesin buradan daha yüksek puan alırdın, biliyor musun? Çünkü fark. Fark yaratmak çok önemli bir şey. Bu iş sadece tek parça pelerin almak değil. O yaptığın çarşamba günü bize, hepinize şaşırdın. Ve o kızı, bu kızı alakası yok. Ben daha yorum yapmayacağım.
Duydum.
Üç mü verdin?
Üç.
Teşekkürler.
Ben yani Öykü <laughs> bir yardıma ihtiyacımız var burada.
Buse bizi birbirimize katacak.
Yani sen kaç verdin?
Üç.
Met Gala burayı dağıttı.
Evet.
Met Gala bize başımıza geldi bugün.
Met Gala'da şey hevesi var.
Zor bir konsept.
Çok zor konseptler seçiyorsunuz. Onları doldurmak, onların arkasında durmak da zorlaşıyor tabii ki. yirmi bir puanla günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Begüm.